Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni ve güzel bir kaliteli videoyla hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlarım. Birisi bir geliyor. Hayır. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Benim bir kedim var arkadaşlarım. Birkaç ay önce sahiplenmişim. Ya sahiplendim derken pet shop'tan falan değil. Sokakta yani benim annemin yani sitede, yani annemin orası sitede bir tane yavru kedi vardı. Ben çok küçükken bulmuştum. Ve dedim ki anne bu bizim olsun dedim. Ama tabii biz eve kedi almayız arkadaşlarım. Yani ben çok isterim kedi almak ama nedense alamıyor. Yani çok istemiyor yani. Ben şöyle istemiyorum. Çok çocukluğu için çok istemiyorum evde bakmak. O da kediye dedim ki o kediyi aldım ben. İş yerimizin bahçesine götürdüm. Dedim ki anne inşallah bu kalır burada dedim. Sonra bir baktım burada kaldı. Bizim kedimiz oldu. Birden gözü çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Gözü mikroplandı. Bu aralar böyle kediler bir virüs varmış arkadaşlarım. Mikrop kaptı gözü için. Buraya getirdik arkadaşlar. 2 gün kalması için getirdik ama sonra birden bizim oldu bu kedi. Ve o bizim kedimiz. Ve bugün arkadaşlarım şu saçımı toplayayım. Bugün arkadaşlarım kedimizi özelliklerine ve malzemelerini tanıtacağım arkadaşlar. Belki özelliklerini tanıtmam yani. Sanki her kedi aynı arkadaşlarım. Ya, yaramazdır. Uyku sever. Yemek yemeyi seven, oyun oynamayı seven bir kedidir herkesin kedisi. Benim de arkadaşlar, benim kedim adı Fox arkadaşlarım. Dişi kedi ve cinsi tekir arkadaşlar. Tekir. Kahve. Şimdi ilk başta arkadaşlarım başlıyoruz. Şimdi evet kumdan başlıyoruz arkadaşlarım. Kedi kumu en önemli şey arkadaşlar. Çünkü kedilerin yapacağı yer neresi? Kumdur. Bakın hemen önce kumdan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Miss Kitty diye bir marka kumu. Ve ben bu Miss Kitty'den çok memnunum arkadaşlar. Bu markayı çekeyim. Ben şeyden çok memnunum. Gördüğünüz gibi Miss Kitty. Bu bir 10 litre gördüğünüz gibi. Biz bunu Trendyol'dan sipariş etmiştik ve kaç para söyleyeyim mi bunun 10 litresi? 20 lira, 22-20 lira falan. Bakın ben bunu Pet Shop'tan 5 litresini almıştım ve o 20 liraydı. Ve şimdi size Trendyol'dan 10 litresini aldım ve 20 lira. Görüyor musunuz yani? Bu benim önceki aldığım şeydi, elmalıydı. Bu ise okyanus etkisi ve çok güzel kokuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada. Ben aldığımda bu kadardı yani. Şu ağzını dolduruyordu. Çok önemli arkadaşlarım. Sakın bunu unutmayın. Bittiyse hemen alın kedinizi arkadaşlarım. Bu video çekmemin sebebi kedi sahiplenmek isteyenler için bir malzeme şey. Evet, kum arkadaşlarım. Sonrası arkadaşlar kedinizi seyahate götürürken, arkadaşınıza götürürken, veterinere götürürken en önemli şey ise neydi? Taşıma kabı arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bir dakika şu taşıma kabını getireyim. Şöyle bir şeyim vardı.
Şimdi taşıma kabı arkadaşlar. Benimki bayağı bir büyük. Bayağı bir büyük derken normal taşıma kabı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar rengi mor, lila gibi bir şey ama size çok lila gözüküyor. Ben görüyorum aslında rengi daha açık arkadaşlar. Daha koyu bir burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım gene böyleyi. Bu arada arkadaşlar ben bunu Pet Shop'tan aldım. Kaç para aldın deseniz de. Bunu ben bugün Pet Shop'tan aldım ve fiyatı 35 lira arkadaşlarım. 35 lira. Sadece 30, 35. Ha, şu arkaları da. Gördüğünüz gibi içi böyle bir geniş arkadaşlarım. Bayağı bir geniş. Her kedi olan kapaklarında ve şu aralarda her zaman şey var arkadaşlarım. Hava var çünkü hava girmesi lazım. Evet, lila rengi arkadaşlar. Sonra işte burada diğer şu kapakları var açılma yerleri ama açmayacağım. Yine arkadaşlar gene bu lazım. Siz isterseniz çanta şeklinde alın, isterseniz böyle bez şeklinde alın. Ben daha çok plastiği tercih ederim ama plastik aldıysanız lütfen içini ilk önce güzel yıkayın arkadaşlarım. Biz bunu aldığımızda azıcık beklettik veya sonra yıkadık arkadaşlar içini sabunla. Çünkü belki mikroplar kaçıyor. Hem de bu dönemde daha kötü. Sonra arkadaşlar oyuncak tabii ki kedilerin en sevdiği şey oyuncaktır arkadaşlarım. Mesela bir tane topum var. Mesela bir sürü topum var benim evde. Sonra mesela bugün de Pet Shop'tan oyuncak aldık. Şu arkadaşlar şu dördü paketliydi ve ben bundan aldım. İki tane fare var gördüğünüz gibi. Bir tanesi şöyle. Böyle bir fare. Bir tanesi de böyle bir fare. Bir tane zilli top patili şeklinde ve bir tane de normal böyle biraz sert toplardan. Bu dördü arkadaşlar 10 lira. Dört paketli arkadaşlar. Yani Pet Shop'tan aldık. Dört paketli. Bu benim evdeki topum arkadaşlarım. Bu da gene arkadaşlarım. Yine bu da Pet Shop'tan aldım. Bu da 10 lira, 11 lira bir şeydi hatırladığım kadar. Yani tüylü tüylü. Peki arkadaşlar bunu o zaman bunu arkadaşlar ben yılbaşına veriyorum. Ben bunu yılbaşı hediyesi olarak aldım. Bunları da gene hediye olarak aldım. Bu yılbaşı hediyesi arkadaşlar, o yüzden göstermiyorum. O yüzden bunu hemen oyuncaklarını yerine koyuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Derin Su. İçine arkadaşlar isterseniz yani isterseniz az bir tane top alabilirsiniz. Bir tane fare alabilirsiniz. Yani bir sürü çeşit var arkadaşlar biliyorsunuz ki pet shoplarda. Yani istediğiniz tür alabilirsiniz. Sonra tabii ki arkadaşlarım gene olmazsa olmaları perdelerinizi, sonra koltuklarınızı, yataklarınızı tırmalamasın diye gene tırmalama tahtası gördüğünüz gibi. Gene bu size kalmış. İsterseniz kısa alın, isterseniz böyle profesyonel alın ama gördüğünüz gibi ayıcık var ve ayıcığı şey koparttı <laughs> kedim. Gördüğünüz gibi burası da böyle mor gene mor komsetli. Yani gibi bir tane tırmalama tahtası arkadaşlarım. Gene olması gereken bir şey.
Anam gerisi geldi. Kim geldi? Kedim geldi. Gel. Gel. Oynamak istiyor. Ben de biraz sinirli herhalde bana. Burada. Merhaba arkadaşlar. Ha bakın o da merhaba dedi. Bir dakika, bir kedimin en sevdiği şey poşetle oynamak. Gel aşkım. Hadi geç aşkım oyna. Şimdi devam ediyoruz. Ne oldu? Tam da yemekten mi bahsediyorduk? Yemek mi yiyecek? Yok, yemek yemiyor. Evet arkadaşlar. Burada mama ve su kabı var gördüğünüz gibi. Aşkım dur. Kafan kokacak. Gel aşkım bak burada mama. Acıkmış gördüğünüz gibi. Burada mama ve su kabı var. Sarı renkli arkadaşlarım. Siz gene kendi tavsiyenize göre. Çok seviyorum arkadaşlar bu mamayı. Ben de çok memnunum bu mamadan. Burada suyu var arkadaşlarım. Ben suyunu arkadaşlar şöyle yapıyorum. Mesela suyun bittiğini hemen onu bir temizliyorum ve yeni su koyuyorum. Ve burada Bonat Keep var arkadaşlar. Kitten. Tüm ırklarda 12 aya kadar yavru kediler için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12 aya kadar aşkım kafanı sokma bunun için. Allah'ını seviyorsan. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar var. İki tane aldık. Bir tanesi burada arkadaşlar, boşan kullanıyorum bunu. Bir tane de burada. İki tane aldık biz bundan. Çok ucuz arkadaşlar. İkisi 53 lira tutmuş ikisi. Bunlar kaç? Bunlar 1,5 gram arkadaşlarım ikisi. Yani etti kaç para bilmiyorum. Etti kaç şey bilmiyorum. Ve arkadaşlarım kediler için yine evde tüy dökmesini istemiyorsanız aşkım kafanı sokma içine, hiçbir şey yok içinde. Yine kediler tüy dökmesini istemiyorsanız tarama arkadaşlarım ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Kedilerde tarayacaksınız tüy çok az. Yani bastırmadan şey yapın çünkü uçları biraz sivridir. Seviyor benim kedim taranmayı ama çok da böyle açık uyurken taranmayı seviyor. Şey yapıyor, böyle göbeğini açıyor, istediği yerleri tarattırıyor değil mi annesi? Bakalım devam edelim. Hadi geç aşkım. Tam burada ay, aşkım ay kameraya pati atma. Pati attım. Hadi merhaba. <laughs> Hadi geç aşkım. Burada bir tane mat var arkadaşlar. Bu mat da kediler için lazım gene bir şey. Önemli bir şey. Bu ne arkadaşlarım? Bu mat arkadaşlar kediler için biliyorsunuz gibi kediler çok temiz hayvanlardır ve her zaman yani bir şey olsa bir yere dokunduysa bakın hemencik yalanıyor gördüğünüz gibi şu an göstermedim size ama işte ayaklarını, bacaklarını, tüyleri her tarafını yalarlar ve o tüyler göbeğine biriktir ve kusmasına neden olabilir tüylerin. Ve arkadaşlar onu 3 günde bir ben bundan kullanıyorum. Mattan kullanıyorum arkadaşlar ve bu şey kusmasına neden olmuyor ve tuvaletinde çıkartacak bir şey. Bakın ben pazartesi günü vermiştim ve 3 gün sonra perşembe olsun. Perşembe günü veriyorum ve ne kadar az verdiğimi göstereyim. Çok seviyor bunu.
Şimdi nasıl miyavlayacak? Burada burada. Ay gel. Veriyorum arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. İstiyor musun? İstiyor musun? <laughs> İstiyor arkadaşlarım bekle. Ne kadar koyacağım? Çok az koyuyoruz arkadaşlarım. Gel. Şu kadar yeter arkadaşlarım. Bakın şimdi nasıl yiyecek. Gel. Gel. Gel bunu. Gördüğünüz gibi çok çok seviyor arkadaşlar benim kedim bunu. Tabii ki 3 günde bir veriyoruz arkadaşlar biz buna. Bu perşembe, cuma, cumartesi, pazar, bir de pazar günü veriyoruz. Yok, pazar günü. Evet, buraları ısır, ay, buraları şey yap. Buraları ısır. Hı, aferin. Aferin kızım. Aferin kızım, çok temizsin sen. Bitti. Al, ya azıcık daha mı yok daha? Bak bitti aşkım. Biz bunu bir de pazar günü vereceğiz. Sonra çarşamba. Sonra cumartesi. Sonra çarşamba. Sonra gene mi cumartesi? Sen sevmiyor musun? Bence bir tane bu fotuk yatağı var ama bizde yatıyor Fox. Aslında ben yatıyor. Bize. Evet, annemle de yatıyor, benle de yatıyor. Hoppala. Bu yatağını eskiden çok iyi kullanıyordu ama artık kullanmak istemiyor. Ve ben şu yatağı gördüğünüz gibi bunu şuraya koyuyorum. Artık bir yerlere götürürken bunu buraya koyacağım. Şöyle sığdıracağım da. Anam aşkım dökme. Bak maman var senin bebeğim. Gördüğünüz gibi koydum artık içine. Aşkım bak. Tamam senin maman az kalmış ama gene de koyuyor, çok istiyor. Bakın kendisi giriyor. Gördüğünüz gibi mamanı size tüyünü de göstereyim. Ama da böyle küçük küçük şeyler. Gel. Aşkım bak bu kadar. Çünkü bak dolu zaten aşkım. Bu da gene biraz hava almasın. Hemencik ağzını kapatıyorum.
Ve arkadaşlar videomu bitiriyorum ama bitmeden önce bir arkadaşım <laughs> Fox çağıralım. Kızı yattı oraya. Arkadaşlar uykusu geldi. Arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmuyoruz arkadaşlarım. Kedim arkadaşlar videomu gelmesini istiyorsanız bu video tam ve tam tamına 3 like atarsanız kedimle videolar devam edecek arkadaşlarım. Bay bay.